Herkese merhaba arkadaşlar. Ben M L P Cupcake kanalından Skywishes. Evet, bugün kalite görünümü birazcık kötü olan bir video çekeceğim. Üzgünüm bu konudan dolayı. Evet arkadaşlar, bugün size çekeceğim video bir iki farklı küçük kısa film olacak. Bir iki partlık falan. Yok, bir partlık falan. Evet, ismi Mutlu Bir Günde Üzgün Bir Olay. Başlayalım. Merhaba, ben Skywishes. Mutlu bir günde üzgün bir olay yaşamanız yaşadıysan yaş <laughs> Pardon arkadaşlar, fail yapım hatası. Merhaba, ben Skywishes. Mutlu bir günde üzgün bir olay yaşadıysanız nasıl hissederdiniz? Alın size bir hikaye. Başlayalım. Bu taç ne işe yarıyor? İstiyorum. Sabıklıyım ben. Kızım! Çok güzel bir giriş yaptın anneciğim. Aferin sana. Üzgünüm kızım yani. Yapmıştım. Neyse, kahvaltın hazır. Ye çık. Ben evde temizlik yapacağım. Hem evi birazcık tozlanmış. O yüzden yapacağım. Anlamadım. Yani e, yemeğine ye çık sen. Giyin çık. Kitap mitap okuyacağım deme bana. Tabii ki de okuyacağım anne. <sighs> Her kadın kitap okumasını ister çocuğunun. Bizim kadın hiç istemiyor kitap okumasını çocuğun. Ama tatlım bak, sürekli kitap okuyorsun. Tamam anneciğim, çıkabilirsin. Bay bay, çık çık. <sighs> En iyisi şunları giymekle başlayayım. Şunu giymekle tabii ki.
Aniş ben geldim. Tamam, kahvaltımı burada tattım. Ben gidiyorum. Odadayım. Tamam. Olmayan yemeği de nasıl yiyorsam artık sihir yapmış annem yanlışlıkla. Çözmeyi de bilmiyor. Bitti herhalde. Bilmiyorum tam olarak. Neyse çıktım. Anne ben çıktım. Tamam tatlım. Bye. Bağırmasaydın iyiydi anneciğim, bağırmasaydın. Bir büfeye gideyim de iyi olur. Anne. Tatlım ben büfe yönetiyorum, unuttun mu? Anne. Ya kızım büfede çalışıyorum demiştim. Ama sen bana temizlik yapacağım demiştin. Ay yoruldum. Kızardım şu an arkadaşlar gerçekten. O kadar bağırmana gerek yok. Neyse, ne istersin? Ücretsizdir. E tabii ücretsiz olacak anneciğim yani. Yine ben büfedeki yemekleri birazcık sihir yapmışım. Görünmez şu an yine orada da. Aferin anneciğim, sen niye... Neyse. İyi bir güne denk geldim. Güzel bir gün en azından. Arkadaşım gelecek bu arada, sakın belli etme. Tamam. Ben buradayım. Ay düşüyorum. Düşüyorum. kırk beş saat. Ay kırk beş diyorum. iki saat sonra. Nerede kaldı bu arkadaşım benim? <gasps> Ah, yoruldum. Neyse anne ben arkadaşıma gideyim en iyisi. Gelmiyor, daha fazla bekleyemem ben burada. Teşekkürler. Bay bay. Bay bay tatlım. Hmm.
Hmm. İşte denemem başarılı oldu. Aferin sana Love Star. Yeah. <laughs> Görünmezlik sihirimi de kullanabiliyorum. Yaşasın. Love Star nerede ya? Kankim nerede benim? Aa, merhaba Twilight teyze. Merhaba tatlım. Love Star'ı gördün mü? Kankişimi. Gördüm gördüm şu tarafta arkamda. İşte tam arkamda. Teşekkür ederim. Aa, merhaba Love Star. Love Star. Love, love it. Neyse. Merhaba Love Star. Hmm. Love Star! Geri geldim su. Ay çok korktum vallahi. Neredesin sen? Delirttin beni. Üzgünüm. Seri denemeleri yapıyordum. İyi bari bir katkın olsun yani. Gel oyun oynayalım. İşte bu. Bir dakika bırakayım ben. Şöyle. Bırakayım. Pıs. Bıraktım anneme. Annem büfede değil mi? Nereden biliyorsun? Çünkü gittim. İyi bari. Şimdi senin üzerinde saç denemesi yapacağım. Hayır. İyi, tamam. Çok bir şey fark ettirmiyormuş. İyi bari. Tabii fark ettirmez kızım. Sen beni ne sandın? Pony sandın. Ee, pardon arkadaşlar. Sinirime gitti de ondan dolayı. Rolünü yap Sky Wishes, yoksa atılırsın. İyi tamam. Neyse böyle kalsın bari. İyi tamam. Hadi gel oynayalım. Burada oynamasak. Upsi. Diyorum. Oynamak zorundayız. Aa! Çok korkutucu. Oynayacaksın. Yürü. <laughs> Tamam ya. İkna oldum. Oynayacaksın. <gasps> Love Star. Love Star.
Hayır. Love Star. Hayır. Hayır. Love Star. <laughs> Love Star. Love Star. Kızına ne yaptın sen bakayım? Kızım. Kızım ne yaptın? Aa, ne yapmış kıza be? Aa, çok kötü olmuş. Oh. Aa, aynen çok kötü olmuş kız. Ama becerdi. Ben onun düşmanıyım sonuçta. Flutterline. <laughs> Birinci bölümün sonu. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.